Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Gökhanın Hobileri kanalına hoş geldiniz. Dün bir kargom geldi. A101 kargosu. Solucan gübresi aldık. En doğrusu annem aldı. Şöyle açalım kutuyu. Kısa bir video çekmek istedim. Şöyle iki tane söyledi. 3 kilo, 6 kilo. Çiçeklerime vereceğim diye. Tanesi 20 liraydı. Kargosuyla margosuyla 63 liraya mı 64 liraya mı ne denk geldi. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Bir keselim ürünümüzü. Poşetini. Çiçeklerime vereceğim çünkü gübresizler. Şöyle açalım. Şöyle bir şey. Toprağa benziyor ama çok güzel diyorlar. İşte ben de istiyordum kullanayım, alayım. İşte nasip oldu, aldık. Bir tane daha var. Şöyle çekeyim de düşmesin. İşte bunları vereceğim. Domateslerim var saksıların içinde. Onlara vereceğim. O da biraz bu videodan sonra vereceğim işte onları da. İşte ben bu kadar kısa video çekeyim dedim. 1-2 dakikalık, 3 dakikalık. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yani bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şeylerden bakıyorum, istatistiklerden. İzleyen benzersiz aboneler daha çok izlemiş videolarımı. Onlara söylüyorum. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.